Merhaba, ben Ceyda Saltadal. Yoga yüz üç serisinin ilk dersine hoş geldin. Eğer yüz bir ve yüz iki serilerini tamamladıysan ya da onlar sana çok basit geldiyse doğru yerdesin. Hadi başlayalım. Ayakların kalça mesafesinde, omuzlarını geriye doğru al. Üst bacaklar aktif, iç bacaklar birbirine sıkılı, kalça aktif, karın aktif. Nefes alırken kaldır kolları yukarı, it kalçayı bükül belinden geriye. Nefes verirken elleri birleştir, katlan kalçadan ikiye, Uttanasana. Yarı yola doğru açıldın, nefes al. Eller yere, iki büyük adım plank. Çek karnı içeri, topuklardan geriye doğru uza. Başının tepesiyle ileriye doğru uzamaya devam et. Bacaklar dümdüz ve güçlü. Omuzlarını hafifçe ileriye doğru al. Dirsekleri bük ve dümdüz bir hat halinde in yere. Ayaklarının üstü yerde. Aç göğüs kafesini. Kalça kemiklerini yere doğru bastır. Matı kendine çek. Dirsekler geriye baksın, yanlara değil. Ve ayak parmaklarını taktın. Kalçalar geriye ve yukarı aşağı bakan köpek. Ellerin arasına doğru bak. İki büyük adımla gel ellerinin arasına doğru. Ve bırak başının ağırlığını. Nefes alırken kaldır kolları yukarıya. İt kalçayı ileri, bükül belinden geriye. Nefes ver, katlan kalçadan ikiye, Uttanasana. Baş dize yaklaşsın olabildiğince. Yarı yola doğru açıl, nefes al. Ve elleri yere yerleştir. İki büyük adım plank. Çek karnı içeri. Topuklarla geriye doğru uza. Omuzları ileriye doğru al. Bük dirseklerini dümdüz bir hat halinde in yere. Ayaklarının üstü yerde. Göğüs kafesini kaldır. Bhujangasana kobra. Dirsekler geriye bakıyor. Kalça kemiği pübis yere doğru basılı. Ayak parmaklarını taktın. Kalçalar geriye ve yukarı aşağı bakan köpek. Son bir tane ellerin arasına doğru bak. İki büyük adımla gel ellerinin arasına. İyice bırak başını. Nefes alırken kaldır kolları yukarı. İt kalçayı ileri, bükül belinden geriye. Nefes ver, katlan kalçadan ikiye, Uttanasana. Baş dize yaklaştı. Nefes alırken yarı yola doğru açıldın. Elleri yere yerleştir. İki büyük adım plank. Çek karnı içeriye doğru. Yine ileriye doğru bak, topuklar geriye uzuyor. Omuzları ileriye aldın. Büktün dirsekleri. Dümdüz bir hat halinde inmeye çalış. Ayaklarının üstü yerde. Omuzları geriye al ve it yeri, kobra. Bir yandan çekiyorsun matı kendine, göğüs kafesinden uza ileriye. Ayak parmaklarını taktın. Ve kalçalar geriye yukarı.
Sağ bacağını kaldır yukarıya doğru, uza topuktan dümdüz. Sağ dizi çek karnına, sağ ayağını yerleştir sağ elinin içine ve sol ayağını çevir matının sol köşesine. Sağ diz bükülü, sağ ayak bileğinin üzerinde. Kaldır kolları yukarı. Virabhadrasana bir. Birinci savaşçı, bakışlar mümkünse yukarıda. Omuzları uzaklaştır kulaklardan. Sol bacak kuvvetli, ileriye doğru uzadın. Eller yere, sağ ayak geriye plank. Hiç üst bedenim değişmiyor. Geriye doğru gitmemeye çalış. Burada bir nefes al, sakin nefes ver. Büktün dirsekleri, omuzları ileri alıp hafif. Ve dümdüz bir hat halinde indin yere. Ayaklarının üstü yerde. Aç göğüs kafesini kobra. Ayak parmaklarını tak aşağı bakan köpek. Her aşağı bakan köpekte iyice koltuk altlarını bastır üst bacaklarına doğru. Oturma kemiklerini yukarı gönderip topukları da yere bastırmaya çalış. Sol bacağı kaldır yukarıya doğru, uza topuktan. Sol dizi çek karnına doğru, sol ayağını yerleştir sol elinin içine. Sağ ayağı çevir matının sağ köşesine. Sol diz sol ayak bileğiyle aynı hizada. Kaldır kolları yukarı. Birinci savaşçı. Sağ ayağının dış kenarını iyice yere doğru bastır. Sağ bacak çok kuvvetli. Sol kalça geriye, sağ kalça ileriye. Ve ileriye doğru uzayarak eller yere, sol ayak geriye plank. Hiç omuzlarımın yeri değişmiyor. Derin bir nefes al burada. Sakince bırak. Omuzları ileriye doğru al. Bük dirsekleri dümdüz bir hat halinde in. Ayaklarının üstü yerde. Aç göğüs kafesini kobra. Bir nefes al burada. Ve ayak parmaklarını taktın. Aşağı bakan köpek. İyice yine bük dizleri, koltuk altlarını bastır. Sonra topuklar yere. Ellerin arasına doğru bak. İki büyük adımla gel ellerinin arasına. Ve otur Utkatasana. Kollar yukarı. Dizlerinin üzerinden ayak parmaklarını görüyor olduğundan emin ol. Ayakların ya bitişik, dizler bitişik ya da hafif ayrık ama yine de sanki arada bir blok var, sıkıyorum. Ağırlığı sola ver. Sağ ayak bileği sol dizin üzerine, Ekapada Utkatasana. Ve sağ ayak yerde. Hiç dizleri düzeltme. Sol ayak bileği geldi sağ dizin üzerine. Sağ diz bükülü. Ve sol ayak yere. Utkatasana'dayım. Elleri birleştir. Kalçadan ikiye katlan. Şöyle bir başının ağırlığını bırak. Derin bir nefes al burundan. Ah, bırak ağzından. Mümkünse ses çıkar. Bir tane daha derin nefes. Ah, bırak ağzından.
Başın boynun rahat. Şimdi bir tane daha yapacağız. Büktün dizleri, kaldırdın kolları yukarı Utkatasana. Elleri birleştir, kalp merkezinde Anjali Mudra, eller bitişik. Şimdi sol diz bükülü ve sağ dizi çek karnına doğru. Sağ ayak aktif olsun, point olsun, balerin balet gibi. Sol diz bükülüyken geriye doğru uzattın. Virabhadrasana üçe gitmeye çalışıyoruz. Çok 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 zorlanıyorsan hafifçe sağ ayağını düşürebilirsin. Kaldırabiliyorsan kaldır. Tekrar sol dizi büktün. Sağ dizi karnına doğru çek. Göğüs kafesine sol diz bükülü hatırla. Dengeni kolaylaştıracak. Yeniden uzattın sağ bacağı geriye doğru. Ne kadar kaldırabiliyorsan. Yeter ki kalçayı çok açmamaya çalış. Son bir tane dayan, sol diz bükülü, biliyorum yanıyor. Sağ dizi çek göğüs kafesine. Derin bir nefes al ve son bir tane nefes verirken sağ bacağı uzattın geriye doğru. Sağ ayağı getir solun yanına. Şöyle bir bacakları düzelt. Nefes alırken kaldır kolları yukarı, it kalçayı ileri, bükül belinden geriye. Nefes verirken katlan kalçadan ikiye, Uttanasana. Bırak başının ağırlığını. Biraz şöyle bir bacaklar dinlensin. Boynun başın rahat olsun, dinlensin. Büktün dizleri. Gel Utkatasana'ya. Eller göğüs kafesinde. Dizler bükülü. Kalçayı içeri topla. Karın aktif, içeriye doğru toplu. Sağ diz bükülüyken sol dizi çek karnına doğru, göğüs kafesine doğru. Sol ayak aktif, point, ileriye doğru uzuyor parmak uçları. Ve geriye doğru uzattığın sol bacağı dümdüz. Çok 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 zorlanıyorsan yine bacak hafif yere yakın olabilir. Sağ diz hep bükülü. Büktün sol dizi, çektin göğüs kafesine doğru. Bakışlar karşıda ama sağ diz bükülü. Nefes aldın, nefes verirken sol bacak geriye doğru uzadı. Sağ diz bükülü hatırla. Hafif göğüs kafesim yere paralel. Son bir tane. Bük sol dizi. Çek göğüs kafesine doğru. Sağ diz bükülü. Nefes aldın. Nefes verirken sol bacağı geriye doğru uzattın. Ve doğruldun. Sol ayak yere. Yine bacakları düzelt. Şöyle bir salla gerekiyorsa. Bacaklar yanmış ve yorulmuş olabilir. <laughs> Süper. Şimdi ayaklar kalça mesafesinde. Eller kalçada olabilir, şöyle belinde. Ve nefes al, sakince bırak.
Ağırlığını sol bacağına doğru ver. Burada önemli olan omurganın dik, düz olması ve sol bacağın olabildiğince düz olması. Hangi bacak yerdeyse önce onu kolluyoruz. Sağ dizi çek karnına doğru ve el işaret ve orta parmağınla yakala, ayak baş parmağından ve kendine çek. Sol bacak dümdüz olmaya çalışıyor. Burada kalabilirsin. Tek bir noktaya bak. Başının tepesinden uza yukarıya doğru. Ayağınla da yere iyice kökleniyorsun, bastırıyorsun. Çok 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 rahatsan. Sağ bacağı ileriye doğru uzat. Ama sağ bacağı düzelteceğim diye hem omurga geriye gidiyorsa hem sol bacak bükülüyorsa dizin, hiç bırak. Öyle yapma. Yeter ki sol bacak düz olsun ve sağ bacağını olabildiğince düzelt o zaman. Bir tane daha derin nefes. Sakince bırak. Ve yavaşça bıraktın. Sağ ayak yere. Burada bütün ağırlığı bacağına bırakma. Çünkü kol hafif bir şey. Yani bacak eğer aktif olmazsa, kendi ağırlığını biraz taşımazsa çok ağır gelebilir parmaklarına, ellerine. Onu hatırla. Yine şimdi ayaklar kalça mesafesinde, ellerin yine kalçada olabilir. Bu sefer ağırlığı sağ tarafa doğru ver ve sol dizi çek karnına, göğüs kafesine doğru. İşaret ve orta parmağınla yakala ayak baş parmağından. Burada başının tepesinden hemen uza yukarı. Nefes al, nefes verirken sağ dizin arkasını geriye doğru iterken sol bacağı ileriye doğru uzat. Ne kadar düzeliyorsa. Bükülü kalabilir. Yeter ki sağ bacak düz olsun. Sağ üst bacak kasların aktif, sıkılı, derin nefes al. Sakin nefes ver. Ve bıraktın. Sol ayak yere. Nefes alırken kaldır kolları yukarı. İt kalçayı ileriye doğru. Nefes verirken katlan kalçadan ikiye, Uttanasana. Başın boynun rahat. Nefes al, yarı yola doğru açıl. Ve iki büyük adımla plank pozundayım. Çek karnı içeri. İleriye doğru bak. Topuklar geriye doğru uzuyor. Ve omuzları ileriye al. Dirsekleri büyük, dümdüz bir hat halinde in yere. Ayaklarının üstü yerde. Aç göğüs kafesini, kobra. Çek matı kendine, dirsekleri geriye doğru göster. Ayak parmaklarını tak. Kalçalar geriye ve yukarı. Aşağı bakan köpek. Koltuk altlarını bastır üst bacaklarına. Oturma kemikleri yukarıya doğru, topuklar yere.
Sağ bacağı kaldır yukarıya doğru. Yine uza topuktan dümdüz. Sağ ayağını çek göğüs kafesine doğru dizini ve ayağı yerleştir ellerinin ortasına. Sol ayağını da devir matın kısa kenarına paralel olacak şekilde. Sol el kalçada, sağ elin bacağının üzerinde ve sağ bacağı düzelt. Burada önemli olan gövdenin bacaklarla aynı hizada olması. Elin nerede olursa olsun hiç önemi yok. Elinin altına bir blok da koyabilirsin. Ve sol kolu kaldır yukarı. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Sağ bacak kuvvetli. Sağ bacağın üst quadriceps dediğimiz üst bacak, ön, orası çok kuvvetli olsun. Ve mutlaka sol kol seni yukarıya doğru çekip biraz hafifletsin. Derin bir nefes. Eller yere. Sağ ayak geriye. Aşağı bakan köpek. Sol bacağını kaldır yukarıya doğru. Yine uzadın topuktan dümdüz. Sol dizi çek göğüs kafesine doğru ve sol ayağını yerleştir ellerinin ortasında yere. Yine tut getir diyoruz ya, zamanla gelecek. Ve ayağı topuğu sola doğru devirdin. Ayağının dış kenarı matın kısa kenarına paralel. Sağ el kalçada, sol elin sol bacağın üzerinde. Şöyle bir düzelttin bacağı. Göğüs kafesini olabildiğince açtın. Sağ kol yukarıya doğru uzadı. Ve sol elin nerede olursa hiç önemi yok. Yeter ki bütün ağırlığını bırakma. Hatta mümkünse elinin üstünü bacağının içine yerleştir ve oradan aldığın kuvvetle göğüs kafesini açmaya çalış. Sağ el seni yukarıya doğru çekiyor, hatırla. Derin nefes al, bakışlar sağ elden yukarıda olabilir. Sol kalça kıraşığını geriye doğru çek. Sağ ayağının dış kenarını iyice it. Son bir derin nefes. Ve eller yere. Sol ayak geriye. Aşağı bakan köpek. Bük dizleri, kalçalar yukarı. Sağ bacağı kaldır yukarıya doğru. Uza topuktan. Sağ ayağını getir ve sağ elinin dışına yerleştir. Sol dizini yere indir.
Lizard, sol dizi iyice geriye doğru yürüt ve kal burada. Çok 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 rahatsan sağ dirseğini yere indirmeye çalış ya da altına bir blok yerleştir. Ve sol ayak parmaklarını tak, sol dizi yerden kaldır. İleriye doğru bak. Mutlaka sol bacak çok kuvvetli olsun ki taşısın seni. Sol dizi düzeltmeye çalış. Derin nefes al, sakin nefes ver. Ve ellerinin üzerine gel. Şimdi sağ bacak yukarıya, tek bacakla aşağı bakan köpek. Çok güzel. Sağ dizi büktün, getirdin tekrar. Sağ elinin dışına. Bu sefer hiç sol dizi yere koyma. Kal burada. İyice kalçanın ağırlığını bastırmaya çalış. Ve ellerinin üzerindesin. Sağ bacak yukarı, tek bacakla aşağı bakan. Kocaman kocaman adımlar atıyormuşuz gibi. Çektin sağ dizi, getirdin sağ elinin dışına, attın adımını. İyice kalçanın ağırlığını bırakmaya çalış. Ne kadar ağırlaşırsa o kadar iyi. Sol bacak çok kuvvetli, hatırla. Ve gittin geriye tekrar. Tek bacakla aşağı bakan köpek. Sağ ayak yere, aşağı bakan köpekteyiz. Şöyle bir topuk aşağı, bir topuk yukarı. Yavaş ve sakin yap. Bul sabit bir aşağı bakan köpeği. Sol bacağı kaldır yukarıya doğru. Yine uza topuktan dümdüz. Sol dizi çek ve sol ayağı getir sol elinin dışına, sağ dizin yerde. Ellerinin üzerinde kalabilirsin. Sol dirseği yere indirebilirsin. Ya da dirseğinin altına blok yerleştirebilirsin. Nefes alıp vermeye devam et. Ve sağ ayak parmaklarını tak, sağ dizi yerden kaldır. Sağ bacak dümdüz olmaya çalışsın. Topuktan uzuyorsun. Üst bacak kasları da aktif. Nefes alıp vermeye devam et. Sol el yere, ellerinin üzerindesin. Ve sol bacak yukarı, tek bacakla aşağı bakan köpek. Sol dizi çektin, sol ayağı getir sol elin dışına. Bu sefer sağ diz havada, hatırla. Yine ellerinin üzerindesin. Kalçanın ağırlığını bastırmaya çalış. Sol diz de çok sola doğru düşmesin, dışarıya açılmasın. Ve sol ayak gitti. Tek bacakla aşağı bakan köpek. İyice yukarıya doğru uzat. Sol dizi çek, sol ayağı getir, sol elin dışına.
Yine kalçanın ağırlığını bastır. Sağ bacağın üstü önü de hissediyor olabilir. Çok normal. Tam da istediğimiz yer. Ve sol bacak yukarı, tek bacakla aşağı bakan köpek. İyice yeri it. Koltuk altlarını bastırmaya çalış biraz daha mata. Ve sol ayak yere, aşağı bakan köpek. Yine şöyle bir, bir topuk aşağı, bir topuk yukarı. Sağ bacağı kaldır yukarıya ve sağ ayağını getir. Sağ elinin içine yere, sol dizin yerde. Kaldırdın göğüs kafesini. Bir nefes al. Nefes verirken bastır kalçaların ağırlığını. Ve bir sonraki nefes alışında kaldır kolları da yukarıya. Hafifçe açmaya çalış göğüs kafesini tavana. Kürek kemiklerini birleştir arkada. İleriye doğru uza. Eller yere, sol dizi kaldır yerden ve sağ ayak geriye aşağı bakan. Sol bacağı kaldır yukarıya, uza topuktan dümdüz. Sol ayağı getir sol elin içine, sağ diz yerde. Dizin iyice geride olsun, çok önde olmamaya çalışsın. Kaldır göğüs kafesini. Bir sonraki nefes alışında kaldır kolları da yukarı. Uza, nefes verirken hafifçe geriye doğru bükülmeye çalış. Tekrar ileriye doğru uzayarak eller yere ve aşağı bakan köpek. Sağ ayağını sağ elinin dışına, sol ayağını da sol elinin dışına yerleştir ve otur Namaskarasana. Topuklar mutlaka yerde. Eğer havada kalıyorsa önce ayaklarını sağa sola açıyorsun. Baktın hala yukarıda, matını kıvırıyorsun, topuklarının altına yerleştiriyorsun eğer öyleyse. Eller göğüs kafesinde, dirsekler dizleri yanlara doğru açıyor. Dizler de dirsekleri içeriye doğru sıkıştırıyor. Ters kuvvet uyguluyoruz. Derin nefes al. Sakin nefes ver. Bir tane daha derin nefes. Şimdi sağ dizini yere getir. Oturabilirsin şöyle, sağ kalça yere değebilir. Sonra kalktın, sağ dizi kaldırdın ve sol dizi yere getirdin. Ve sol oturma kemiği yerde, sol kalça yerde. Çok zorlanıyorsan ellerinden hafif destek alabilirsin. Kalktın, tekrar Namaskarasana'ya geldin.
Ve sağ dizi yerleştirdiğin yere oturdun. Kalkmak biraz zorlayabiliyor bazen. Elinle güç al. Ama minimumda olsun. Sağ diz havaya, namaskara sana. Nefes al. Nefes verirken sol dizi yere indirdin. Oturdun, kalça yerde. Kalktın ve hop sol ayak yerde, sol diz havada. Dediğim gibi ya ellerinden güç alıyorsun ya ellerinin yardımı olmadan. Tekrar sağ diz yerde, sağ oturma kemiği yerde, kalçalar yere iniyor aslında. Kalkıyorsun, sağ diz yukarı, sağ ayak yerde ve sol. Kasıklar yanıyor olabilir, kalçada hissediyor olabilirsin, çok normal. Kalkamıyorsan, çok zorlanıyorsan eller devreye giriyor, hatırla. Bazen bir taraf oluyor, bir taraf olmuyor, o da normal. Sağ diz yerde, kalktın ve sol diz yerde. Kalktın, sol diz havaya. Son bir tane. Sağ diz yerde oturdun. Kal şimdi burada. Derin bir nefes al, sakin bir nefes ver. Ve kalktın. Namaskarasana'dasın. Son kez sol diz yere oturdun. Otur şöyle bir. Derin bir nefes, sakince ver. Hiç kalça yere değmiyorsa hafif havada da kalabilirsin tabii ki. Tekrar geldin Namaskarasana'ya. Aç göğüs kafesini. Biliyorum yoruldu kasıklar, kalça normal. Hadi dayan. Derin nefes. Sakin bırak. Harika. Ve bıraktın kalçayı yere. Uzattın bacakları ileri. Uuu, süper. Şöyle yere vur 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 vur. Biliyorum biliyorum biliyorum. Ama yoga yüz üçe geldik artık değil mi? Diğer derslere geçeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi uzun omurgayı bulduğundan emin ol. Neydi? Alta yastık eğer seni omurgan geriye çekiyorsa. Sağ ayak tabanın yerde, sağ dizini dışarıya doğru aç. Sağ topuğun sağ kalçanın arkasında. Şöyle ben kaldırıp tekrar bir oturuyorum bu pozda. Daha güzel yerleşiyor. Şimdi dizin doksan derece olmak durumunda değil. Eğer dizinin içinde bir acı varsa mutlaka bu açıyı daralt. Hiçbir acı olmasın ama sağ üst bacakta, sağ kasıkta da bir hisler olsun. Nefes aldın, nefes verirken kendini sol bacağa doğru çevirdin. Bir tane daha nefes aldın. Nefes verirken ileriye doğru uza. Şimdi sol el yerde, sağ el ya sol ayağın dışında ya sol bacağın dışından bir yerden tutsun ve göğüs kafesini ileriye doğru uzatarak sanki çeneyle ayak parmağına doğru uzanmak istiyorsun. Sağ oturma kemiğini mutlaka yere doğru bastır ki şu bedenin sağ tarafı da açılsın. Bir nefes daha. Yavaşça bırak başının ağırlığını bacağına doğru. Ne kadar oluyorsa belki buradasın, hiç önemi yok.
Sol el yeri itsin ama. Sol elden bayağı güç alabilirsin. Doğrul. Getir şimdi sağ ayağını sol dizinin dışına. Şimdi sol dizi bükmeyi deneyeceğiz. Eğer çok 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 zorsa bu senin için, eğer oturma kemiği çok havaya kalkarsa yine buna döneceksin. Sol dizi büktün. Hop. Sağ kalçanın dışında sol topuk. Bir bak. Eğer iki oturma kemiği de yerde olamıyorsa hemen uzattın sol bacağı ileri. Hiçbir farkı yok pozun. Sadece atıyorum belki bir hafta sonra bunu yapabilirsin. O yüzden lütfen bedenini dinle. Nefes alırken kaldır sol kolu yukarı. Nefes verirken çevir sağa doğru. Sağ el kalçanın arkasında. Sol dirsek sağ dizi itti. Geriye doğru bak. Derin nefes alıp sakin nefes vermeye çalış. Sağ omuzdan geriye doğru bakabilirsin. Boynun rahatsa. Omurga uzamaya çalışsın. Başının tepesinden uza. Gel ortaya. İki bacağı da uzat eğer sol dizi büktüysen. Yok, sol bacak uzunsa sağı uzat. Şimdi sol ayak tabanı yerde. Hop, hafif ağırlığı sağa ver. Dizi dışarıya doğru aç. Yine şöyle bir kalkıp tekrar oturabilirsin. İki taraf birbirinden farklı olacaktır. Bir de bu tarafta bak bakalım. Sol dizinde herhangi bir acı var mı? Eğer varsa hemen açıyı daralt. Derin bir nefes al. Sağ ayak parmaklarını çek kendine doğru. Sağ bacağın arkasını bastır mata. Nefes verirken sağ bacağına doğru döndün. Ellerim yerde çok kuvvetli. Bir tane daha nefes al, uza. Nefes verirken ileriye doğru uzuyorum. Aslında burada bir burgu var. Omurgada bir twist de var. Sol elle ya sağ ayağın dışından ya sağ bacaktan bir yerden tut. Sağ el yeri itsin mutlaka. Sağ ayak parmakları çekili. Sol oturma kemiğini de yere bastır ki o omurganın dönüşü kolaylaşsın. Bir yerden güç alıyor olsun. Nefes al. Nefes ver. Çeneyle uza. Bacak arkasını hissediyor olman çok normal. Nefes al. Nefes ver. İyice döndür üst bedenini. Son bir tane derin nefes. Ve başının tepesiyle uza. Bırak başının ağırlığını da her neredeysen. Oh, biraz boynun üst omurların esnesin. Ve kaldırdın göğüs kafesini. Şimdi sol ayağını getir sağ dizinin dışında yere. Yine ağırlığı hafif sağa verip sağ dizi büktün. Sağ topuğun sol kalçanın altına geldiyse, oturma kemikleri yerde değilse hemen sağ bacağı uzattın. Nefes alırken kaldır sağ kolu yukarı. Nefes verirken sola bir twist ve sağ dirseği taktın sol dizinin dışına. Sol elin arkada, başının tepesinden uza yukarıya doğru. Nefes al, nefes verirken göbek deliğinden iyice çevril.
Omurgan dik. Sol ayak yeri itiyor. Sağ dirsek sol dizi itiyor. Diz de dirseği itiyor. Derin nefes. Nefes ver. Biraz daha çevril. Ve yavaşça gel ortaya. Gel rahat bir bağdaşa. Omuzlarını geriye doğru al. Şöyle bir kapat gözlerini. Başının tepesinden uza yukarıya. Elleri birleştir kalp merkezinde Anjali Mudra. Ve yüz üç serisinin ilk dersini de bitirdin. Şöyle bir kendine teşekkür et. Pratiğine teşekkür et. Her bir kasına, belki isimlerini bilmiyorsun, belki yerlerini bilmiyorsun. Ama yoga yaparken, yoga pratiği esnasında hepsi çalışıyor. O yüzden kendine çok büyük bir hediye veriyorsun aslında. Ve bunu yalnızca, yalnızca kendin için yapıyorsun. Bunu her zaman hatırla. Bilmiyorum, benim yüzümü hep güldüren bir şey olmuştur bu. Belki seninkini de güldürür. Derin bir nefes al. Ve alnını düşür parmaklarına. Namaste.